Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X Hardcore modunda büyük bir challenge yapacağız. Tüm taktığım petleri DarkMatter Hardcore petine çevireceğiz arkadaşlar. Ve ben yirmi bir tane pet takıyorum arkadaşlar. Bu da yirmi bir tane DarkMatter Hardcore peti demek. Bayağı bir zor olacak. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada oyunumuza geçmeden önce şöyle küçük bir duyuru da yapayım. Bu akşam yine canlı yayın yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlere yüz elli milyar ile iki yüz yetmiş milyar arasında bir sürü pet dağıtıyorum. Bu sefer bu petleri arkadaşlar bir tık ileriye çıkartıp sizlere beş yüz milyarlık pet dağıtmayı planlıyorum. Umarım başarabilirim arkadaşlar. Bu akşamki canlı yayını kaçırmayın. Ve bu videoya da beklediğim like sayısı en az yedi yüz elli olması lazım arkadaşlar. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Hedefimiz arkadaşlar bu oyunun en iyi peti olan Legendary petimiz var ya, DarkMatter Wolf yapmaya çalışacağız tüm takımı arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki bunları dün akşamdan şeye attım. Dark Matter'a atmıştım arkadaşlar. Birazını yaptım, birazını da attım, beklemedeydim. Şu an bitmiş olmaları lazım. İki tane daha lazım arkadaşlar. Hemen Dark Matter'a geliyorum. Bitenleri toplayacağım. İki tane kalmış zaten. İkisini de topladım. Artık bütün hepsini DarkMatter yapabiliriz. Abi şu parlaklığa bakar mısınız? Gerçekten çok güzel ya. Arkadaşlar tüm petlerimi çıkarttım. Şimdi hemen bütün DarkMatter petlerimi takacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten bunları yapmak için gerçekten çok uğraştım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bunların yirmi bir tanesini de takacağım. Ben tabii ki piksel dünyasında kastığım için bana ne lazım arkadaşlar? Rainbow Coin e, çarpanı lazım. Bunların hepsine olmasa da çoğuna Rainbow Coin beş çarpanı takabildim. Ee, gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani o gerçekten zamanımı alıyor. Biraz pahalı, hadi parasını geçtim, parası yani elmas sıkıntım hiç yok oyunda. Ama gerçekten çok zor. Bir tanesi Super Team e, Work geldi arkadaşlar. Denk geldi. Bunu ellemek istemedim. Bir tane Super Team Work'ümüz olursa bütün petlerimiz daha güçlü vurur diye düşündüm. Diğerlerinde arkadaşlar şöyle e, çoğu e, Rainbow beş, hatta bir tanesi hariç hepsi Rainbow beş olması lazım. Evet, şu sondakini yapamamışım hala. Teach Coin dörtte kalmış. E, Teach Coin kasmadım ama artık uğraşmak gerçekten midem bulandı. Yani zor, zor oluyor arkadaşlar, gerçekten çok zor. E, bu takımı zaten hiç bozmayı planlamıyorum. Hemen piksel dünyasına geçeceğim arkadaşlar ve bu kadar uğraştığım ve full DarkMatter Wolf yaptığım petlerim bana ne getirecek? Umarım ilerleyen zamanlarda bunların bir de DarkMatter e, e, Mythic'ini de yaparız diye düşünüyorum ama çok fazla getirisi olmayacaktır. Çünkü Dark Matter'lara, e, Mythic'lere daha doğrusu Enchant basamıyoruz. Enchant basamadığımız için de o kadar e, yani getirisi yine olacaktır ama o kadar çok olmayacaktır arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir bakalım. Bir, bir tane kırdığımda ne geliyor? yüz on altı K geliyor arkadaşlar. Olaya bakar mısınız? Normalde bir önceki videomdan hatırlıyorsanız on K yirmi K topluyorduk. Bakın on K yirmi K nerede? Şu anda yüz on altı yüz yirmi K nerede arkadaşlar bakalım. yüz on iki K küçük e, şeylerden alıyoruz. Bakın o iki yüz, iki yüz geldi. Bir dakika, toplamış da olabilir. Evet, toplamış arkadaşlar galiba. yüz on yedi K sabit alıyoruz. Bu minik hediyelerden. Bakın minik zaten boyumdan da küçük. Şunlardan mesela ne kadar alıyoruz arkadaşlar? otuz dört K alıyoruz. Gayet iyi bu da. Peki şu büyüklerden ne kadar alacağız? Bakın boyumu da geçkin hediye kutuları var. Bunlardan ne kadar alacağız bakalım. elli K, yüz K derken geliyor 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 ve iki yüz yirmi bir K. Fena değil arkadaşlar. Çok beklediğim kadar ağam şahım değil. Ama fena da değil. Yani en azından şu küçüklere tek atıyoruz neredeyse. Tekte yüz on yedi K alıyorum. Böylece daha hızlı kasılıp sizlere daha güzel petler dağıtabileceğim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an en merak ettiğim şey ne? Hatta birinci bölümden ne kadar kazanıyoruz onlara da bakalım. Birinci bölümdeki hediye kutuları, bu boş mu? Bunu evet, yarısını boşaltmışlar. Bunu boş <laughs> bırakmışlar. Şurayı bir kıralım bakalım. Birinci bölümde de yetmiş K kazanıyoruz. Güzel. Bakın sandıklardan ne geliyor? otuz üç K geliyor. Şu chest'ten ne geliyor diyeceğim ama bunun yarısını kırmışlar gerçi. Buradan da kırmasalardı yetmiş K falan gelirdi galiba. Şu an favori pembe yerimiz arkadaşlar. Biraz da e, bir sonraki bölüme geçiyorum. Buradan bakalım ne kadar kazanacağız. E, buradan daha fazla mı geliyor? yetmiş yedi K geldi şu kasalardan arkadaşlar. Bunların bir minik sandıkları var. Bir de dev sandıklar var arkadaşlar. Önce minik sandıkları kırmak istiyorum. Bakalım ne kadar kazanacağım. E, minik sandıklardan ara, ara coin vermedi. Kırana kadar bekledi arkadaşlar ve kırması bir tık beş saniye altı saniye sürüyor. yetmiş K veriyor. E, bence çok iyi bulmadım. Büyük sandıklardan bakalım ne kadar alacağız. Büyük sandıkta ara coin vermesi lazım. Arada böyle tık tık coin veriyor ya arkadaşlar. Onlardan vermesi lazım ama hala verdi. kırk dört verdi. kırk dört K verdi arkadaşlar. Aklımızda tutalım bunu. yirmi beş K daha verdi arkadaşlar. Böylece yetmiş K falan oldu diyebiliriz. Sonunda da kırdık. yüz elli K toplamda veriyor. Ama biraz uzun sürüyor sanki. Hala beni tatmin etmedi arkadaşlar. Son bölüme geliyorum. Son bölümdeki şu küçük kasalardan bakalım ne kadar gelecek. Ara coin'inde ne kadar verecekmiş? yirmi üç K verdi ara coin'inden arkadaşlar. Bir elli K, elli K'ya ulaştık şu anda. Hızlı kırıyor.
Bu çok iyi arkadaşlar. yüz K'ya yakın ama hızlı kırıyor. Büyüklerden bakalım ne kadar alıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videomda hani böyle buraları falan açmıştım ya ben iki milyar harcayıp. iki K iki K alıyordum abi. iki K iki K alıyordum. Şu an yüz K alıyorum. Yaklaşık on katı yirmi katı daha fazlasını alıyoruz. Hatta elli katı pardon. otuz yedi otuz yedi aralardan verdi arkadaşlar. Bir yüz oldu şu anda. Biraz daha hızlı kırılıyor gibi geldi. yüz otuz dört K'ya ulaştık. yüz otuz dört K aklımızda şu an arkadaşlar. Artı yirmi beş geldi. yüz elli yüz altmış diyelim. Abi bu kırılması bayağı bir uzun sürüyor ama çok çok veriyor. Galiba şu anda toplamda beş yüz K verecek arkadaşlar sadece bunu kırmamız. Çünkü bayağı toplamadım ama bayağı bir verdi. Hala <laughs> kırılmasını bekliyorum abi. Bu biraz uzun sürdü gerçekten ve o o bayağı iyi arkadaşlar. Toplamda üç yüz elli dört yüz K'ya yakın aldık bunları kırarak gerçekten hızlı kasılabiliriz. En önemli şey A F K kasılmamız. Yani bilgisayar başındayken kasılırsak tabii ki hızlı kasılıyoruz ama A F K nasıl kasılacağız arkadaşlar? Hemen bakalım. A F K ben kalırsam, bilgisayar başında durmaz gidersem ne kadar kazanırım? yirmi üç K verdi. Evet arkadaşlar, iki K alıyorduk normalde, yirmi üç K'ya çıktı. Beklediğim kadar yüksek değil ama yirmi üç K on altı K da fena değil. Bir de arkadaşlar şöyle bir tüyo vereyim. Şu anda tek başıma oynuyorum serverda. Hiçbir arkadaşım yok. Eğer arkadaş boostuyla, yani arkadaşlarımla girseydim şu anda minimum yetmiş K alırdım tekte arkadaşlar. Minimum yetmiş K alırdım. Ama hala A F K chest'inin gerçekten işe yarar bir chest olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Hala az veriyor gibi geliyor bana. otuz K evet fena değil ama yine de az arkadaşlar. Belki arkadaşlarımla girersem, yani server full benim arkadaşım olursa yetmiş beş K kasarım. O zaman bir işime yarayabilir ama o çocukların da dışarıya çıkmaması lazım. Yani sürekli benimle birlikte kasılmaları lazım arkadaşlar. Şu anda gördüğüm şey şu. Favori alanımız arkadaşlar burası. Favori alanımız burası diye düşünüyorum. Ama burada şöyle bir avantajımız var. Bunlar biraz daha geç kıs-, kasılıyor ya, yani kırılıyor ya arkadaşlar. Şuradan ayarlara gidip eğer bunları tek tek kırarsak daha çok getirisi olabilir. Hemen mesela bunları tek tek kırmaya gö-, deneyelim arkadaşlar. Her birine tek tek gönderelim mesela. Bakalım daha çok getirisi olacak mı bize? Hepsini gönderdim. Bakalım arkadaşlar. Saniyede beş K geliyor gibi şu anda. Şöyle dört saniyede yirmi K geliyor. Arkadaşlar bu daha iyi ya. dört saniyede yirmi K civarında geliyor. Bu, bu, bu yöntem biraz daha iyi arkadaşlar. Eğer yine tam A F K'lık bir yöntem değil ama hem biraz mola verip birazcık kasılmak istiyorsanız bu yöntem çok iyi.
Pa- Sürekli aktif kasılmak istiyorsanız pembe bölge daha iyi. Tamamen A F K kasılacağım, ben bilgisayar başında duramam diyorsanız chest'e gideceksiniz. Biraz az kazanacaksınız ama o da fena değil arkadaşlar. Eğer takımınızı böyle DarkMatter full team yaparsanız eğer. Şimdi arkadaşlar şu Dark Matter'ların hepsini çıkartacağım. Bakın Dark Matter'ların hepsini çıkartıyorum arkadaşlar. Ee, en güçlü petlerimden birini takalım. Mesela Super Teamwork. Gerçi bu DarkMatter ama en azından e, coin çarpanımız yok. Rainbow coin çarpanımız yok. Şimdi hepsini full arkadaşlar şey takacağım. Yani huge pet takacağım. Huge petler de biliyorsunuz ki kırk trilyon e, güçlerini kullanabilecekler. En güçlü petiniz neyse o peti kullanıyorlar arkadaşlar. O petin gücünü kullanıyorlar. Şimdi ben böyle tüm takımımı sizler için e, huge yapacağım arkadaşlar ve bakalım ne kadar coin kazanacağız. Şimdi gördüğünüz gibi tüm takımım huge pet oldu. Ve bir tane de DarkMatter var arkadaşlar. Onun gücünü kullansınlar diye koydum buraya. Bakalım şimdi tekte ne kadar kazanacağım. Abi bir farkı yok muymuş? Abi gördüğünüz gibi on K. Bakın aynı serilikte kırıyorlar, hatta daha hızlı kırıyorlar. Çünkü hepsi kırk trilyon gücünde. Ama on K alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada da göreceğiniz gibi saniyede tek atıp geliyorlar ama beş K kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi beş K kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere gösterebileceklerim bu kadardı. Gerçekten güzel bir takım oluşturduğumu düşünüyorum. Tüm takımım arkadaşlar DarkMatter Wolf oldu. Gerçekten kırk trilyon da güçlü, fena değil arkadaşlar. Hepsini Mythic DarkMatter yapmaya çalışırım belki bir ara ama bir işime yarayacağını zannetmiyorum. Chest'i çok hızlı kırarız. O okey arkadaşlar. Chest'e A F K kasılmak için işime yarayabilir. Ama bu bana e, çok pahalıya <laughs> patlayabilir arkadaşlar. Yine de denemeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.